Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Kurban Bayramı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Kurban Bayramı modundayız. Ee, yani elimizde bir G T A beş olmadığı için Kurban Bayramı'nda yapıyoruz bunu. Yani Minecraft'ta yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar, bugün bayramın birinci günü. Şimdi bayramın birinci günü olunca adamlar ortak olmuş iki kişiyle. Sadece bunlar kalmış yani bu hayvanlar mal pazarında. Şurada da varmış ama onlar kapanmış. Şimdi hop bir dakika. Ben şunu, şunu hemen şey yapıp geliyorum. Ya gelmeyeyim, hemen yapalım. Köylü. Köylü. Çit. Bak şimdi aga. Şuraya sahibini koy. Bu adam zaten ikisine bakıyor. Koyunlarla ineklere. Şimdi selamun aleyküm. Dur. Şunu getirelim. Elmas. Bunu bıçak olarak kullanacağız. Selamun aleyküm. Yok lan böyle değil. Selamun aleyküm Necat abi. Aleyküm selam yavrucuğum. Neye bakmıştın? Abi ben neye bakmıştım yani, böyle dana olmasın. Böyle tosun gibi bir şey olsun. beş kişi gireceğiz. beş hisse. beş hisse. Yani böyle uygun olsun. Kişi başına bir buçuk milyar düşsün. Anladın? Gel abim bak şunlara bak işte. Abi bak şu güzelmiş de dur ben şöyle bir dolanayım. Abi koyunları kaça veriyorsun? Yeğenim sana sekiz yüz lira. Oo sekiz yüz liraymış ama ben koyun kesmeyeceğim çünkü biz beşliyiz. İnekler yok abi, bu inekler iyi değil ya. Belli zaten yavru inek mi satmaya kalkmışsın, ne yapmışsın? Neyse abicim senden alıyorum. Hayrını gör, hayrını gör. Ee, kaç milyar demiştin abicim? Hmm, altı buçuk. Abicim beş milyar, beş milyar, beş milyar. Hayrını gör, hayrını gör, hayrını gör, hayrını gör. Beş buçuk milyar. Tamam hadi anlaşalım. Beş buçuk milyara şu ineğe anlaştık.
Yok sen değil. Abicim bunu öldür ya. Kaçtı zaten geri. La kalk git. Gel. Gel tosunum benim. Dur o zaman. Şuraya çit al. Allah'ım şarkıya bak. Ay. Şuna bak. İnanamıyorum. Geç yerim geç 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 geç. Hop. İnak. İnak. Hızlı ol dostum. İnak. İnak. Kaç bakayım abicim. Bu sahneleri görmene gerek yok yani. Hop. Abi biz neyle yazıyorduk ya? Allah kahretmesin. Hile açık değil herhalde. Akşam akşam da kurban kesilmez ki kardeşim. Yok böyle bir şey ya. Ha. Time set sıfır yapalım hemen aga. Şimdi kesiyorum. beş hisse var. Kesme işi bende var anasını ya. Oy. Bu sahneleri görmene gerek yok bebeğim. Hop. Abi şuraya çimeni koy. Vallahi çok noob bir şey yapıyoruz da hadi hayırlısı. Şimdi kesiyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Kaçma, gel buraya. Kaçma. Evet. Evet. Şimdi bunu bölüşelim ortaklarla. Ortağım. Dur. Neyse ben köye götüreceğim bunları. Uçarak gidiyorum. Oo, manşet. Neyse. İşte dört beş kişiydik. Biri çıkmış, dört hisseye kaldı. Tamı tamına yetiyor yani. Bizim ortak